Benim aslan oğlum be. Helal olsun oğluma, görüyor musunuz? Asker oldu asker. Vallahi askere gidecek benim aslan oğlum.
Sağ ol babacım, sağ ol. Hepsi senin sayende. Kimin oğluyum ben? Kimin oğluyum? Senin oğluyum. Senin oğlunum. Babacım ben asker olacağım. Yakında savaşa gideceğim. Savaşa. Savaş olacakmış, komutanlar öyle söyledi yani tatilden önce.
Ne savaş mı? Allah gazanızı mübarek etsin oğlum. Hadi bakalım gösterin kendinizi. Aslanlarım benim ya, aslanlarım.
Sağ ol babacım, sağ ol.
Gideyim de şu bebek askeri çağırayım bari. Yakında savaş başlayacak. Nerede bu? Allah Allah. Bebek asker. Bebek asker. Çık bakayım hadi, çık bakayım. Allah Allah, bu da kim oğlum bu saatte? Kim geldi? Bak bakayım ya. Komutanın sesine benziyor.
Bakayım hemen babacım, bakayım. Allah Allah, kim geldi? Komutanım galiba. Aha komutanım. Buyurun komutanım, ne istemiştiniz? Ne olmuştu? Gelin içeriye gelin.
Sağ ol asker, sağ ol. Gerek yok, teşekkür ederim. Seni şimdi buradan almaya geldim. Askeriyeye gideceğiz. Bildiğin gibi savaş olacak, savaş. Harp başlayacak.
Aa, hemen mi komutanım ya, hemen mi? Hemen geleyim mi yani?
Aynen asker, aynen. Bugün eğitimlerinizi tamamlayın. Yarın büyük ihtimal savaş başlayacak. Bu gece de saldırabilirler. O yüzden dikkatli olmalıyız. Hadi bakalım. Eşyalarını topla gel.
Tamam komutanım, hemen hazırlanıyorum hemen. Babacım babacım babacım, ben askere gidiyorum ya babacım. Benim iznim bitmiş yani. Komutanım dedi ki bu gece de saldırabilirler. O yüzden askere gitmem gerekiyor.
Ne? Hemen mi? Bu saatte mi oğlum? Allah Allah, daha yeni gelmiştin ya. İki gün oldu daha. Of, iyi bakalım oğlum. Görev beklemez. Git bakalım.
Hey, ben bebek asker. Bu gireceğimiz savaşta bizi destekliyorsanız lütfen kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü ben sizi çok seviyorum. Hadi videoya devam edelim.
Hadi aslan oğlum, gazan mübarek olsun. Dikkat et kendine.
Sağ ol babacım, sağ ol. Buralar sana emanet. Hadi Allah'a emanet olun. Allah'a emanet. Gidiyorum ben. Görüşürüz. Komutanım gidebiliriz artık, gidebiliriz. Hadi gidelim.
Hadi bakalım bebek asker, gidelim artık, gidelim, Allah Allah. Yürü. Askerler, herkes hazır mı bakayım, hazır mı? Hadi bakalım herkes sıraya geçsin. Herkes hazır olsun bakayım, hazır olsun. Komutan herkes hazır olsun dedi. Hadi bakayım hadi.
Emredin komutanım, emredin. Emret komutanım, emret. Emredin komutanım, emredin.
Emret komutanım, emret. Allah Allah, hadi.
Evet çocuklar, bugün bugün eğitim gününüz. Hadi bakalım. Yarın büyük gün. Yani bugünden hazırlıklı olun. Akşam da savaş çıkabilir. Her an savaş ilan edebilirler. O yüzden Türk askeri olarak her zaman hazırlıklı olmalıyız.
Komutanım hani bugün de olmayacaktı, hani yarın olacaktı ya.
Bebek asker evladım dedim ya. Bugün akşam da olabilir diye. Allah Allah, dinlemedin mi sen beni?
Unutmuşum komutanım ya, unutmuşum, Allah Allah, ne var bunda?
Unutmayacaksın asker, unutmayacaksın hiçbir şeyi. Hadi bakayım yürüyün. Şınav çekin bakayım, şınav çekin. Arda, Rüzgar, siz. Hadi bakalım şınavlara.
Ulan bu gerizekalı bilemiyor, biz cezasını çekiyoruz, Allah Allah. Aynen kardeşim, ben de anlamadım valla, of ya of, iyi madem çekeceğiz yani.
Hadi bakalım Arda, göster bakalım şınav yeteneklerini. Hadi başla.
Hemen komutanım, bir, iki, Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Aferin Arda, aferin evladım, aferin. Olacak, senden çok iyi bir asker olacak. Hadi bakalım Rüzgar, sıra sende, sen çek bakalım.
Çekeyim hemen. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Daha çekeyim mi komutanım?
Aferin asker, aferin. Gerek yok daha fazlasına, aferin, ben göreceğimi gördüm. Şimdi Arda sen geç bakayım mekik pozisyonuna, hadi bakayım.
Hemen komutanım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İşte çektim komutanım.
Aferin evladım Arda, aferin. Böyle devam ederseniz çok iyi bir asker olursunuz, aferin. Havada iyice karardı komutanım. Ne yapacağız ya, nöbete devam değil mi? Devam devam, kimse bırakmasın nöbetini sakın bakayım. Bırakanı yakarım, bırakanı yakarım. Şu an çok, çok tehlikeli saatlerdeyiz. Hadi bakalım beyler, hadi bakalım. Herkes hazırsa çatışmaya başlıyoruz, hadi. Hep beraber girelim, hazır mı herkes? Hazırız komutanım, hazırız. Hazırım diyorum, hazırım, hadi girebiliriz. Ola oğlum hadi lan, gireceksek girelim, bak ben burayı var ya ateşe vereceğim, ateşe. Tamam, herkes hazır gibi. O zaman yürüyün bakalım. Hadi giriyoruz, yallah. Yürüyün. Yürüyün bakalım, yürüyün. Gelin buraya, gelin, öldüreceğim sizi, öldüreceğim. Göreceksiniz, göreceksiniz. Hepinizi öldüreceğim, hepinizi. Çıkın ortaya, çıkın. Neredesiniz, neredesiniz? Olamaz, baskın yiyoruz. Herkes uyansın, herkes. Herkes buraya, hadi. Savaş başladı. Herkes gelsin bakalım, gelsin. Alın size, alın size, alın. İşte böyle. Sen nereye gidiyorsun? Gel bakayım buraya. Sen kaşındın, al bakalım sana, al bakalım. İşte bu, işte. Aferin, böyle yok olacaksın, yok olacaksınız. Hepinizi öldüreceğim, hepinizi. İşte böyle yok olun. Aa, ölüyorum, ölüyorum, hayır. Askerler, buralar size emanet, size emanet. Aa!
Aha, olamaz olamaz, komutanım vurulmuş, komutanım komutanım. Ayağa kalkın komutanım, ne olur ne olur. Olamaz ya olamaz, ne yapacağım ben şimdi, ne yapacağım? Ulan size şimdi gösteririm ben.
Asker, hep beraber de, hep beraber hareket edin. Bu sayede onları öldürebilirsiniz. Çok kalabalıklar. Dikkat edin, vatan size emanet. Aa!
Geliyoruz, dayan bebek asker dayan, geliyoruz. Olamaz, bir sürü teröristler, olamaz. Ortalarına düştük.
Ulan siz şimdi bittiniz. Alın bakalım size, alın.
Alın bakalım alın geberin işte bu.
Aa vuruldum vuruldum. Aa çok kötü yara aldım. Ölüyorum. Hayır ya hayır. Kardeşim dayanın dayanın. Olamaz kardeşim Arda, dayan kardeşim dayan. Biraz daha dayan, bunları şimdi öldüreceğiz şimdi. Lütfen kardeşim yalnız bırakma beni burada, bekle lütfen ölme. Aa kardeşim ben dayanamıyorum dayanamıyorum. Bu vatan size emanet. Ölme sakın sakın ölme. Aileme iyi bak, tamam mı? Söz ver bana. Söz veriyorum kardeşim, ölmezsem ailene en iyi şekilde bakacağım, söz veriyorum. Allah senin mekanını cennet eylesin. Allah'ım yarabbim, göstereceğim lan size şimdi, göstereceğim. Gelin bakayım buraya, gelin. Alın bakayım lan size, alın bakayım. Alın bakayım alın. Olamaz, mermi yiyorum. Aa!
Öl bakayım sen de, öl bakayım, al bakayım öl. İşte böyle sen de öleceksin sen de.
Aa ölüyorum. Bebek asker hadi gösterin kendinizi, az kaldı, öldürün şunları. Aa! Olamaz ya olamaz, herkes tek tek ölüyor, ölmeyin, az kaldı, dayanın dayanın. Rüzgar abi ölme, Rüzgar abi ölme ne olursun. Onları öldüreceğim ben. Ulan siz kaşındınız siz kaşındınız. Aa bu vatanın kaderi senin ellerinde bebek asker. Hadi kurtar vatanını. Aa! Sen hiç merak etme Rüzgar abi. Vatanımızı kurtaracağım, merak etme. Gelin lan buraya, gelin buraya.
Oley be oley, kimse kalmadı galiba, herkesi vurduk. <laughs> İşte bu. Hadi bakalım buralar bizim artık ezikler.
Siz öyle sanın bakalım, siz öyle sanın. Şimdi göstereceğim size, gelin bakalım buraya. Hey beyler arkanızı dönün.
Aa, ne oluyor ya ne oluyor? Allah Allah, bu velet de kim? Olamaz. Elinde roket atar var.
Şimdi alın bakalım size, alın bakalım, alın. İşte bu, alın, geberin. İşte bu, öldürdüm onları, öldürdüm. Vatanımızı kurtardım. İntikamımızı aldım, intikamımızı aldım. Onları öldürdüm, gördüler günlerini. Ama sevdiğim herkesi kaybettim, kaybettim. Arkadaşlar ya çok üzülüyorum, sevdiğim herkesi kaybettim. Eğer siz beni seviyorsanız kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bakalım, hadi desteğinizi gösterin.